Kitle iletişim araçları uzun zamandır dünyamızı ve kendimizi nasıl deneyimlediğimizi şekillendiren güçler olarak kabul edilmekte ve Covid-19 dünyamızı ve günlük yaşamlarımızı algılama biçimi üzerine derin etkileri olan bir sağlık krizi yarattı. Korona virüsü pandemisi sürecinde global medyada komplo teorileri, histeri, nefret, korku, panik, yalan haber, eksik haber her zamankinden çok daha fazla pompalandı. Halbuki kamuoyunun en çok da bu zamanlarda doğru bilgilenmeye ihtiyacı var. Bilindiği gibi bilgi akışı durduğunda boşlukları klişeler, ön yargılar, spekülasyonlar, ayrımcı, ötekileştirici söylem veya nefret söylemleri dolduruyor. Yanlış ve eksik bilgilendirme, kafa karıştırıcı bir takım datalar ve sahte haberler şüphesiz kamu güvenliğini olduğu kadar kamu sağlığı içinde mevcut bir tehlike oluşturmakta. Dengesiz ve sansasyonel sağlık haberciliğine bir de ön yargılar eklenince şüphesiz doğal olarak ırkçılık ve yalnız nefret değil, aynı zamanda korku kültürü de tetiklenmiş oluyor. Medyanın bu sağlık haberlerini ve özellikle bu Covid-19 ile ilgili haberleri verirken bazı kurallara riayet etmesi lazım. Bu konuda da rehber niteliğinde Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nin hak ve sorumlulukları bildirgesinde yer alan sağlık konusunda özellikle sansasyondan kaçınılması gerektiği, insanları umutsuzluğa sürükleyecek bir takım veya sahte umutlar verecek yayının yapılmaması ilkesi göz önünde bulundurulmalı. Maalesef bunlar göz ardı edildi. Ayrıca sağlık hakkında yalnız, salgın hakkında yalnız olumsuz değil, olumlu haberlerin de verilmesi, pozitif içeriklerin de yer verilmesi çok önemli. Sağlık konusunda yalnız sansasyondan kaçınmak veya insanları umutsuzluğa sevk edecek haber yapmamanın yanı sıra aynı zamanda hastanelerde araştırma yapan, bilgi ve görüntü almaya çalışan gazetecilerin kimliğini belirtmeleri ve yasak olan bölümlere izinsiz girmemeleri çok önemli. Burada maalesef sağlık haberciliğinin bu süreçte başarılı bir sınav vermediğini söylemek mümkün. Bir yandan da okuyucuların bu sahte umutlar kapılması, şöyle ki işte aşı bulundu, ilaç yakında piyasaya çıkacak türünden haber başlıkları veya keza haberlerde işte ölümcül, harap, korkunç gibi sıfatlara sürekli vurgu yapılması, gereksiz abartıcı veya manipülatif diyebileceğimiz grafiklere ve fotoğraflara yer verilmesi son derece sakıncalı. Çünkü bunlar gerçekten panik yaratıyor ve var olan kaygıyı daha da çok çoğaltıyor. Mesela özellikle salgının ilk haftalarında süpermarketlerde boş rafların sürekli görüntülenmesi ve medyada yer alması, adeta bir yağmalanmış hissinin verilmesi, öyle bir algı yaratması gereksiz paniğe yol açtı. Yine global medyaya baktığımız zaman ırk profili üzerinden yayıncılık yapıldığına tanıklık ettik. Virüsten etkilenen insanların isimleri, görüntüleri verildi, izinsiz fotoğrafları çekildi. Bir yandan da televizyon programlarına baktığımız zaman televizyonda adeta kadrolu konuklar, bu konunun uzmanı olmamasına rağmen işte gazeteciler veya başka meslekten kişiler her hafta, her akşam aynı kişileri farklı farklı televizyon kanallarında gördük. Burada Pierre Bourdieu'nun Fast Thinkers olarak Türkçe'de kitabı, televizyon üzerine kitabının çevirmeni değerli Turhan Ilgaz'ın Malumat Furuş olarak Türkçe'ye çevirmiş olduğu bu günü kurtaran, her şeye çözüm bulan bir takım medya entelektüelleri televizyonlarda göründüler. Fakat bu tabii çok sağlıklı değil kesinlikle. Diğer taraftan Şu da var, yani Covid-19 ile ilgili yaptıkları haberlerin sonuçları üzerine gazetecilerin, gazetelerin, yayın organlarının düşünmesi lazım. Çünkü bu süreç kamuoyunun en çok doğru, gerçek enformasyona ulaşması gereken bir dönem. Bir kamu sağlığından bahsediyoruz. Bir küresel felaket var. Zaten küresel boyutta son derece yalan, yanlış, eksik haberin, bir takım komplo teorilerinin etrafta gezindiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu anlamda medya sosyal sorumluluk ilkesine en sıkı şekilde riayet etmesi gerektiği dönemde tam bu zaman. Şunu düşünmesi lazım. Ben gereksiz panik oluşturmadan doğru bilgiyi vereceğim. Aynı zamanda bir başka görevi daha var. Sessizlerin sesi olma görevi. Yani burada ücretli çalışanlar, evsizler, mahkumlar, bunlar bu küresel felaketten çok fazla etkilenen kesim. Onların da medyada görünür olması gerekmekte. Bu konuları da işlemeleri gerektiğini düşünüyorum. Umarım ki tüm dünya ve ülkemiz bu küresel felaketten, krizden en kısa zamanda minimum asgari zarar ve ziyanla çıkar.